Uzun süre kamuoyunun zihnindeki bir soruydu, sıra ne zaman Mansur Yavaş'a gelecek? Bunun sebebi CHP'li belediyelere karşı yürütülen soruşturmaların adli tarafı hafif, siyasi tarafı ağır silkeleme işlemi olmasıdır. Düşünün ki aynı iş insanının İmamoğlu döneminde aldığı ihaleler soruşturma konusu ama AK Parti döneminde aldığı ihaleler hakkında bırakın soruşturmayı, soru bile yok. Uluslararası hukuk belgeleri partili Cumhurbaşkanı'nın yargı üzerinde güçlü bir siyasi etkisinin olduğunu yazdığı gibi bunu önemli davalarda bilfiilde görüyoruz. Örneklerden sonuncusu, Cumhurbaşkanı'nın kamuoyu önünde tavır koyduğu Gezi davasında Yargıtay'ın onadığı Tayfun Kahraman hakkındaki mahkumiyet kararı AYM'den delil yok, nasıl mahkum ettiniz, yeniden yargılayın hükmüyle döndü. Bu yüzden kamuoyunda sıra Yavaş'ta mı sorusu vardı. Zira bütün kamuoyu araştırmaları Erdoğan'ın çok güçlü iki rakibinin olduğunu gösteriyor: İmamoğlu ve Mansur Yavaş. Bakanlık ve yargı. Kamuoyundaki sıra Mansur Yavaş'ta mı sorusu geçen hafta cevabını aldı. İçişleri Bakanlığı konser soruşturmasında Mansur Yavaş hakkında soruşturma açılmasına karar verdi. İddianamede Yavaş'ın adı geçmiyor, Yavaş'ın herhangi bir fiili iddianamede yer almıyor. Ama bakanlık yargılayın dedi. Bakanlık yani siyasi makam. Ankara ve İstanbul belediyeleri hakkında AK Parti dönemine ait hazırlanan yolsuzluk dosyaları hakkında bakanlık ne yaptı? İBB'nin AK Parti dönemindeki yolsuzluk iddiaları için hazırladığı dosyaları Süleyman Soylu bakanlığa aldırmıştı. Mansur Yavaş, kendisinden önceki döneme ait 100'e yakın şikayette bulunduklarını, ifade bile alınmadığını, bazıları hakkında bilirkişi raporuyla takipsizlik kararı verildiğini açıkladı. Yine bilirkişi sorunu karşımıza çıkıyor. Yavaş'ın deyişiyle Ankara'da tam 4000 tane bilirkişi var. Fakat her nasılsa bizim yaptığımız tüm şikayetler aynı bilirkişilere gitti. En son kamu zararı çıkaran bilirkişi de bunlardan bir tanesi. Onları aklayanla bizi suçlayan aynı şahıs. Bu iktidar 2014 Haziran'ın da TCK'da yaptığı değişiklikle soruşturma aşamasında savcıya, sulh hakimine, bilirkişiye emir ve talimat vermeyi suç olmaktan çıkardı. Madde 277. Neden 10 yıldır hala yürürlükte? Hukuki durum. İçişleri Bakanlığı Mansur Yavaş'ı şahsen yolsuzluk yapmakla suçlamıyor, suçlayamıyor. Bakanlık Yavaş hakkında görevi kötüye kullanma ve denetim görevini ihmal suçlamalarıyla soruşturma izni verdi.
Evvela, bakanlık AK Parti dönemine ait belli başlı belediyeler hakkında görevi kötüye kullanma ve denetim görevini ihmal suçlarından hiç soruşturma izni verdi mi? Yoksa savcılar hiç mi soruşturma izni istemedi? Özellikle büyükşehir belediyelerinden bahsediyorum. Öbür yandan belediye başkanlarının hangi hallerde suçlanabilecekleri hukuken bellidir. İmzası olan veya ödeme emrini kendisinin verdiği ya da imzasıyla doğrudan denetim altında olan işlemler. Böyle bir durum yok, kendisi de hukukçu olan Yavaş, bakanlık kararına karşı dün Danıştay'da iptal davası açtı. Danıştay içtihadı. Ali D. Ulusoy, saygın bir idare hukuku profesörüdür. Uzun yıllarda Danıştay üyesi olarak görev yaptı. Yeni Türk İdare Hukuku adlı kitabını ilgililere tavsiye ederim. Yetkin Yay, 2021. Profesör Ulusoy emsal karar gösteriyor. Danıştay, bir ihalenin mevzuata aykırı gerçekleştirilmesi hususunda belediye başkanının bir dahlinin yazılı veya sözlü talimatının bulunmadığı, sadece üst yönetici olması nedeniyle söz konusu ihalenin mevzuata aykırı gerçekleştirilmesinden hareketle adı geçenin cezai sorumluluğundan söz edilemeyeceğine karar vermiştir. Danıştay 1. D 24.11.2021, E 2021 818. O işlemi doğrudan denetlemek kendisinin görevi değilse, üst düzey yönetici astların yaptığı yolsuzluktan sorumlu tutulursa iş nereye varır? Prof. Ulusoy, Kartalkaya faciasını örnek gösteriyor, denetim işlemlerinde imzası bulunanlar sorumlu oldu, imzası bulunmayan bakan ve yardımcısı hukuken sorumlu olmadı. Prof. Ulusoy, Mansur Yavaş, halkın desteğini kazanmış başarılı bir belediye başkanıdır. Yargı eliyle halk iradesinin önünü kesmenin mümkün olmayacağının şahidi tarihtir, hem de yakın tarih.